Allah'ım, göğsüme genişlik ver. Yapacağım işi bana kolaylaştır. Dilimdeki düğümü çöz ki sözümü anlasınlar. Müjde kardeşlerim, Allah iman edip salih amel işleyenlere vaatte bulunuyor. Biz onların kötülüklerini örteriz ve onlara yaptıklarının en güzeliyle karşılık veririz. Bir iyilik yaptığında Allah onu on katıyla yazar. Katlar yüzlere, hatta yedi yüzlere çıkar. Üç aylar gibi bereketli zamanlarda ise bu kat kat artar. Düşün, Recep ayında yaptığın bir amel yüz sevap, Şaban'da beş yüz, Ramazan'da ise bire bin. Bu Allah'ın sonsuz lütfu ve keremidir. Az amel ile çok sevap kazanma mevsimindeyiz. Bu fırsatı ganimet bil. Kaza borçlarını bu aylarda tut, nafileleri çoğalt. Allah'ın zenginliği karşısında sen de bir adım at. Gerçeğin ötesinden bir ses, Rabbinin rahmetinden ümit kesme.